İzlandalı yetkililer, yirmi iki yaşındaki ünlü Amerikalı YouTuber Josh Neuman ile otuz iki yaşındaki Belçikalı influencer Nicola Bellavia'nın geçtiğimiz günlerde yaşanan uçak kazasında yaşama veda ettiler. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzlanda'da yirmi iki yaşındaki ünlü Amerikalı YouTuber Josh Neuman ile otuz iki yaşındaki Belçikalı influencer Nicola Bellavia uçak kazasında vefat ettiler. Kaza sonrası yaklaşık bin kişilik ekibin katıldığı arama kurtarma çalışmalarında Cessna C yüz yetmiş iki tipi küçük uçak, Reykjavik yakınlarındaki Thingvallavatn Gölü dibinde bulunmuştu. Davaya yakın kaynaklar İzlanda medyasına yaptıkları açıklamada vefat edenler arasında bulunan Amerikalı YouTube'da bir milyondan fazla takipçisi olan macera videoları çeken yirmi iki yaşındaki Josh Neuman olduğu tespit edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.